Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Samed'le yarış yapacağız. Arkadaşlar ikili ekran yapmıyoruz. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar çünkü Samedin kanalında da var arkadaşlar. Onun kanalının linki de açıklamada olacak. Neyse şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi hızlıca Samed'le beraber Lemon Brawls'a girdik. Ben girdim. İkimizin karakteri de 0.
Ben de girdim. Ben de girdim arkadaşlar. Şimdi az önce bende bir sürü vardı. Sildim.
Arkadaşlar baştan yükledik.
Baştan yükledik ikimiz de.
İkimiz de. Samed'le beraber video çekiyoruz bu arada. Değil mi Samet?
Hı.
200 olur.
Ben şuraya adımızı yazalım.
Arkadaşlar benimki de açılıyor.
Arkadaşlar ben de onları izliyorum.
Evet. Arkadaşlar hemen açılsın. Bekliyorum bunu için. Let's go diye başlatınca. Bilmiyorum neden böyle bir şey diyor.
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Samet. Neyse ya.
Arkadaşlar ben adımı TMK
Ben adımı yazmadan başladım arkadaşlar.
Brawl Stars diyelim.
Şimdi arkadaşlar açsam mı kutu açmasam mı?
Arkadaşlar açma açma açma. Açma.
Ya niye açtım? Arkadaşlar
Arkadaşlar TMK Brawl dedik. Okey diyelim.
şunun sesini kısayım.
Arkadaşlar biz açmaya devam ediyoruz.
Diğerleri rahatsız olmuş.
Samedin kanalının linki de açıklamada var. Başlayalım.
Başlayalım. Google geldi bana.
Aa, mega kutudan çıkma ihtimali varmış. Açalım. Aa, bana
Hadi ya. Bana da gelmiyor. Aa, Primo geldi bana. Ay gelmiyor. Ya bana nasıl?
biraz kasıyor bu arada arkadaşlar.
Aa!
Ne geldi adama?
Barley geldi bana.
Arkadaşlar bak. Hala bir şey var. Şuraya da açalım. Şuraya da bakalım.
Arkadaşlar ya. Bana bir sürü karakter geliyor. Nita geliyor, Nita geliyor, Nita geliyor.
Bu açamıyorum ben.
Nita geldi. Nita geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bana da lazım.
Nita çıkardım arkadaşlar.
Silahşör koltuğu.
Arkadaşlar. Nita geldi diye.
Bana gelmiyor hiç.
Herhalde ben şanslıyım, sana gelmiyor.
Arkadaşlar aklıma bir şey geldi benim. Burada benim gördüğünüz gibi hiçbir karakterim yok. Shop'a girelim. Oo.
Bakma.
Ah fire.
Arkadaşlar ben de onu yapacağım şimdi.
<laughs>
Fire.
Arkadaşlar videoyu durdurayım, reklam geçsin. Hemen başlayalım.
7 alması lazım.
Arkadaşlar devam edelim. 1.
Ya sen
Arkadaşlar tekrar geldi.
şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar ben şurayı da alayım.
Geldi. Geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de videoyu başlattım. Şöyle şurayı.
Arkadaşlar Rosa geldi. Nasıl bir şey oldu? Hemen Roza'mız geldi.
Arkadaşlar ben de <laughs> arkadaşlar çok iyi oldu bu.
Arka arkaya geldi arkadaşlar. Şimdi ben de arkadaşlar buradan of arkadaşlar iki tane kaldı.
Aldı.
Arkadaşlar yine
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 5000 tane altınım geldi.
Nita'yı al, Nita'yı. Nita'yı alsana. Nita var orada.
Yok almayacağım, hiç gerek yok ona. Salpesini etkinleştireceğim arkadaşlar.
Aa, Gale dedi aldık arkadaşlar.
Samet'e gel dedi geldim.
Nasıl geldi o?
Bir tane mega kutu açtı geldi.
Arkadaşlar gel, şunları da kademe kademe götürelim.
Hadi bir tane daha karakter gelsin dedik arkadaşlar.
6 tane daha.
Gelmedi ya. Arkadaşlar dua edin benim.
Arkadaşlar birlikte açıyoruz şu an. Bu ara Samet'e bir sürü karakter geldi ki hile yaptığını düşünüyorum. Yapmıyor mu lan?
Arkadaşlar yok, ben hile yapmıyorum.
Yapmıyor arkadaşlar. İnşallah yapmıyordur. İnanamadım pek ama. <laughs> Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Açıl.
5 geldi.
5 mi yazdı?
Çok basit.
Bekle, bana kesin 6 yazacak ha.
Sonra şey geldi. Hadi bismillah dedik kaldı.
Neden bana gelmiyor oğlum? Bu işte bir iş var ama.
Aa. Geldi.
Oha, bana neden geldi arkadaşlar? Bana ne ya?
Ben onun
Bana ne?
bu arada telefonunda hile yap.
Arkadaşlar Samet'in telefonunda bir hile var.
Evet.
Yok yok yok.
Var arkadaşlar, saymam arkadaşlar, hile var.
Bende kaç karakter var?
Arkadaşlar bak.
Lan 2 karakterim var.
Senin?
Kaç?
10.
Oha!
Aa, 10 tane karakter nedir? Şunu aç bu arada.
Benim
Arkadaşlar bana hiç karakter gelmiyor bu arada.
Samet benden değişik, ben ondan değişik karakterleri aldım ya. O benim yaptığım. Altı mı yazdı?
Altı.
Evet. Bir de 7 ya. Onda 7 alması lazım.
Bak giriyoruz çıkmıyor, sonra Colt geliyor değişik bir şekilde. Az önce öyle geliyor. Aa 7 tane. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bana karakter çıkmıyor. Çıkma. İnşallah çıkmaz.
Arkadaşlar bana çok.
İnşallah çıkmaz. İnşallah. Allah'ım lütfen sana çıkarma.
Zaten
Lütfen lütfen lütfen.
Tepe cadı abiyle dur.
Allah
Tepe cadı abiyle dur.
istediklerine güvenilir, istemediklerine hiçbir şey almaz.
Tepe cadı abi.
Ay. Bu arada durduk yere bütün her şey bitti. Aa mega kutu mu açacağım? Yok lan. Aa 4 yazdı geliyor.
Ulan kabul oldu.
Arada devam etmiştin.
Evet. Bir de içimden ağladım.
Geliyor.
Bana gördüğünüz gibi.
Onun Byron geldi. Samet'e Byron geldi arkadaşlar.
Bayram.
Lan Jackie de mi?
Arkadaşlar benim elim rahmetlidir arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Her şeyi alabilirim arkadaşlar. Beni bu oyunda hiç kimse yenemez.
Ben yenerim.
Yener Allah bile yener.
Allah yener de ben dünyada hiç kimse yenemez.
Arkadaşlar biraz taş alacağım. Nerede? 3000 lira yetmiyor mu lan?
Yetmez paran yet. Şunu alsan evet derim alır.
Adı üstünde hileli, istediklerini çıkarır, istemediklerini çıkarmaz.
Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar fazla benziyor. Aa geldi. Oha 300 tane ver durduk yere. Neden bilmiyorum. Bana Colt da gelecek şimdi.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım, karakter gelmedi ya.
Gelmedi.
Karakter gelmesini istiyorum.
Arkadaşlar Samet'e.
Arkadaşlar geldi karakterim.
Arkadaşlar bana kaç tane karakter geldi lan? Oha daha 4 mü? Aga, arkadaşlar bir şey.
13. 13 karakter var.
Benim arkadaşlar.
Arkadaşlar bana Leon geldi.
Ya Edgar o Edgar.
Beni bu çok seviyor.
Hadi bir 5 yaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana 5 yazma.
Arkadaşlar bayağı karakterim var.
Sen buraya geçersen
Beni de bir yere attı bu arada.
Selamlar savaşçı, Free Fire'a hoş geldin. Bu oyunda seçmiş olduğun kadın ya da erkek karakterinin saç ve kıyafet gibi dış
bak sevdiğim Free Fire. Arkadaşlar ben
Arkadaş.
Arkadaşlar ben başladım.
hemen
Ben neden biraz salak?
Kazanamayacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani şu an şu geldi.
Aa, tamam.
Geldi ya.
Aa, benim
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi birazcık daha. Oha.
Haksızlık. Seviyorlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video benim kanalıma like yorum açmayı unutmayın. Samet de bıraktı gitti. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Ben de Samet'in telefonundan bir yandan da sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.